Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi nasılsın?
Hoş geldiniz. Eyvallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun.
Evet, biz çekim yapıyoruz.
Eyvallah.
Sayfamızda yayınlıyoruz. Sen de bizim Gümüşhacıköylü bir esnafımız olarak ara sıra çekimler ve yayınlama yapıyoruz.
Sağ ol.
Şimdi bu Hasan Buğa kim dersek sen bize kendini bir kısaca tanıtır mısın?
Hasan bu Amasya'nın Direkli köyünde doğuma. 12 yıl Sulova'da fırıncılık sektörüne hizmet verdim. 40 yıldır da Gümüşhacı köyümüzde devam ediyoruz.
Şimdi 40 yıl, yaş kaç dedin?
61.
61, 40 yıl buradasın.
Evet işte 11 yılda Sulova'da.
11 oradasın, 51.
51.
Yani kaç yaşında başladın o zaman?
11 yaşında bu mesleğe başladım.
Bu aile mi?
Sulova'da.
Aile mesleği mi bu?
Aile mesleği. Abimle beraber çalıştım Sulova'da.
Abinden, babanız da mı bu işi yapıyor?
Babam yok. Babam çiftçiydi.
Ha, siz ekmek sektörüne girdiniz, ekmekçi oldunuz.
Ekmek sektöründe evet şu anda sağ olsun abim bütün en az 30-40 tane eleman yetiştirmiştir bizim köyde.
Ha, sizin köy ekmekçi mi oluyor böyle?
Ekmekçi aşağı yukarı 30-40 tane.
Başka nerede var sizin köyleriniz?
Bizim köy Havza'da var, Merzifon'da var, Amasya'da, Boğazköy'de, Çorum'da.
Sektör sizin elinizde mi bölgede? <laughs>
Sektör ama bizim sanat yani güzel olduğu için meslek, yani onun için
Şimdi bu ekmek işi biraz zahmetli iş herhalde. Gece kalkıyorsun değil mi?
zahmetli iş. Evet gece kalkıyoruz saat 1'de.
Bir de başlıyor mesai.
Ama tabii saat 1'e kadar gündüz devam ediyor 12 saat.
Yani gece birden gündüz 1'e kadar 12 saat kesintisiz çalışıyorsun.
Gündüz 1'e kadar kesin çalışıyoruz yani.
Siz uyuyup yemek içme yok mu sizde ya?
Yeme içmemiz var da işte o saatten sonra artık geriye kalan saatimizde değerlendiriyoruz.
Bu sizin yaşam tarzınız olmuş. Biraz zor bir meslek aslında biliyor musun?
Zor, tabii ki zor. Şimdi fırıncılık gerçekten bir zor meslek. Cumartesi yok, pazar yok.
Evet, devamlı çalışacak.
İşte tabii devam bizim kendi ailemizden olduğu için çalışma, 3 tane adamımız olduğu için biz tabii izin kullanabiliyoruz yani.
Şimdi sizin burada kaç kişi çalışıyor?
Benim burada şu anda 7 kişi çalışıyor.
Yani bunu hep aile mi?
Aile 5'i bizden, ikisi dışarıdan.
Ve 5 tane aile. Yani siz ailece de fırından çıkmıyorsunuz o zaman.
Tabii. Ailece tabii çıkmıyoruz.
Siz bu yaşam alanınız da burası.
Tabii şimdi tabii ki biz şimdi boş bulduğumuzda birimiz gidiyoruz, birimiz geliyoruz, birimiz gidiyor tatillere falan tabii ki sistemimiz var.
<laughs> Yani yenge burada çalışıyor, sen çalışıyorsun.
Kendi aile. Tabii.
3 tane de çocuk mu var?
İki olan var, bir de gelinim var işte burada.
Aa, 2 oğlan bir de gelin.
He, torun da var, torun daha yeni başladı daha. Onu spor.
Torun da yeni başladı. Yani 6.
Hı hı.
mı oluyor?
Altıncı oluyor da.
<laughs>
Şimdi onun için bizde tabii ki bir rahatlık var. Başka fırınlara göre çok sıkıntılı fırınlarımız. Eleman yetişmiyor zaten.
Ha, evet. Yani sen artık Hacıköylü olmuşsun herhalde. 40 yıldır.
Tabii Gümüşhacıköy'ü hem seviyorum, Örf ve adetlerimiz var.
Peki şeyi anlamadım.
Saygılar var.
Nereden akıl ettiniz Hacıköy'ü ya?
Burada Gümüşhacıköylü Sulova'da fırıncılar vardı. Mahmut Dursun diye bir arkadaşımız.
Evet.
Onlar önerdiler. Biz de geldik. Fırınları gezdim burada. Dedim ben burada iş yaparım.
Baktın ki ekmek işini. <laughs>
Ekmekçilik yok bu Hacıköy'de dedim.
Ha, ben buraya ekmekçiliği getireyim.
Ben burada ekmek satıyorum. Mesela fırınlara gezdim, baktım ekmekler çok düzensiz, bozuk. Dedim ben burada iş yaparım. Geldim, bir çuval yapıyordu burası.
Evet.
Muzaffer abime. Direkt 17 çuvala çıktım. Yani 3 günün içinde.
Ha, bir çuval işliyordun, 17 çuval.
Bir çuval. Ha, 3 günün içinde 17 çuvala çıktım.
Peki bir çuvalda kaç ekmek çıkıyor ortalama?
Şu anda 280 falan işte bu arada çıkıyor.
Bir çuvalda.
Evet.
17 çuvalda ne yapıyor?
Ha.
Yani günlük kapasiteyi 180'den
Yani 5, yani çok çok fazla. 10 kat diye.
<laughs> 1800 falan.
10, 15 kat diye hatta.
Evet.
Onun için burada halk da seviyor zaten bizi. Biz kendi işimizi temiz, titiz, ustalık çok farklı bir şey.
Evet.
Biz temelde yetiştiğimiz için burada ne kadar rekabet de yaptık bilmem ne. Çoğu gitti, yine ben ayaktayım.
Evet, yani zor bir şey. Tabii işi oturtmak da önemli.
Şu iş oturtmak zor.
Siz oturtturmuşsunuz herhalde.
Bak şimdi biz artık sistem oturdu artık.
Yani.
Allah'a şükürler olsun. Yolumuza devam ediyoruz yani gerçekten de.
Evet, şimdi biz böyle esnaflarımızı, iş adamlarımızı, dışarıdakileri, içerideki herkesi kayda alıyoruz.
Evet.
Bizim izleyen kitlemiz bir 30 bine yakın izleyen kitlemiz var. Siz de izleyecekler, takip edecekler, tanıyan bilen olacak.
Sağ olsun. Tabii ki.
Buradan ne söyleyeceksin?
Vallahi herkesin bayramını kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de ayaklarınıza sağlık. Bizi bölgeye tanıttığınız için Türkiye'mize. Sizden Allah razı olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Peki, bir el sallayalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.